iPhone turizminde şaşırtıcı gelişme, yurt dışına telefon alma turları düzenleniyor. Türkiye'de birçok ürün yurt dışından çok daha pahalı. Bu durum yurt dışından ürün tedarik etmeyi artırdı. Yurt dışından tedarik edilen ürünlerin başında Apple'ın Eylül ayında tanıttığı yeni iPhone modelleri geldi. Klonlanmış telefon sayısı da zirveyi gördü. 10 milyona yakın resmi satışa karşın bu yılın tamamında klonlanmış telefon sayısı 3.9 milyonu, yolcu beraberinde getirilen telefonların ise 500 bin aşması bekleniyor. Mark Zuckerberg geçtiğimiz günlerde avatarını yeniledi ve sanal gerçeklik gözlüğünü tanıttı. Meta CEO'su katıldığı bir podcast'te aktarılmış gerçeklik gözlükleri sayesinde hologram toplantılarının gerçekleşebileceğini belirtiyor. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde bu gözlükler sayesinde katılımcıların gerçekten toplantı ortamındaymış gibi hissedeceğini öne sürüyor. Sosyal medya yasasının 29. maddesi kabul edildi. 3 yıla kadar hapis cezası geliyor. İnternet ortamında halkı korku ve paniğe sürükleyebilecek yanıltıcı bilgiler paylaşan şahıslara 3 yıla kadar hapis cezası geliyor. Bununla beraber kişi anonim sosyal medya hesabını kullanarak yanıltıcı bilgi paylaşırsa bu ceza 4.5 yıla kadar çıkıyor.